Selam aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hep iyi olalım inşallah. İyi olmayan arkadaşlarımıza, iyi olmayan hastalarımıza Allah'ım şifalar nasip etsin. Hastanelerde yatanlara inşallah. Allah hepimize sağlık versin. Allah kimseyi dert verip derman aratmasın arkadaşlarım. Sağlık çok önemli. Sağlık zenginlik yani. Dünya malı bizim olsa neye yarar? Sağlık olmayınca ne yemekte gözün oluyor, ne uyuyabiliyorsun. Yani hayat sıfır. Evet canlarım, Allah'ım kimseleri darda, sıkıntıda bırakmasın kurban olduğum Allah'ım. Evet canlarım, bugün yine tekrar bir tane iftar menümden yine birlikteyiz. Evet canlarım, köfteli patates yemeği yapacağım. Köftelerim var. Kızarttım onları. Fırına, tencerede yapacağım için kızartma gereği duydum. Fırına koysaydım kızartmayacaktım. Evet, patateslerim var burada. Biberim. Evet, buradakiler de bunlarla da bol soğanlı bulgur pilavı yapacağım canlarım. İnşallah birlikte beraber yapacağız. Şimdi patatesleri doğrayayım ben. Bunları da kızartacağım. Evet canlar. Patateslerimi doğruyorum. Doğradığımı küp küp tavamda bir çevireceğim. Hani bol yağda değil. Zaten bol yağlı yemeği ben sevmem. Yağlar pahalı da mı hani dersiniz de ben yağlı yemek yemeyiz biz. Alışkın değiliz fazla. O yüzden canlarım bu şekilde doğruyorum. Bildiğiniz patates yemeği ve birlikte konuşa konuşa yapacağız canlarım benim. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah ben sizden çok razıyım ya. Ne yalan. Şu mübarek günlerde sevap için uğraşıyoruz hepimiz. Oruç tutamıyorum diye üzülüyorum. Hani bir de yalan söyleyip de şimdi boş yere yemin edilir mi, Allah çarpar. Gerçekten seviyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun. Hepinizden, hepimizden razı olsun canlarım benim. İyi ki tanıştık. Vallahi bunun ucunda para olsa da olmasa da gerçekten he olsa tabii ki amacımız o. İyi olur. Ne gerek yalan söylemeye ama en güzeli dost, güzel dostlar. Vallahi parayla marayla satın alınamaz. Canlarım siz de bilirsiniz yani.
Evet canlarım benim. Arkadaşlar beni seviyorsanız yani beğeniyorsanız, varsa bir eksiğim şunu da olmasın diyebilirsiniz. Ben öğrenmeyi, birisine bir şey öğretmeyi de çok severim. Öğrenmenin yaşı yoktur. Kesinlikle. Çok yaşayan değil, çok gezen değil yani ne bileyim akıl derler başta değil, yaşta değil baştadır hani. Herkesin bir bildiği ve bilmediği vardır. Her şeyi de ben biliyorum. Asla diyemem. Demem yani. Ondan sonra o yüzden canlarım birbirimize bilmediklerimizi öğretelim. Açayım altını. Bol yağ değil gördüğünüz canlarım. Şöyle bir karıştıracağım biraz işte. Sonra biberlerimi burada soğan katmıyorum canlarım ben. Sevmiyorum. Zaten buna da soğan yakışmaz diye düşünüyorum ben. Ha, güzel yapınca olur, niye olmasın? Soğan da olabilir. Burada bu biberlerimi çevireceğim. Sonra hepsini üstüne koyacağım. Soslayacağım. Sosumu da burada yapacağım canlarım. Biberlerim kızarsın. Şimdi salçamı da içine atacağım. Baharatını falan kavuracağım. Sonra bunları üzerine atacağım. Tuzunu atacağım. Al sana oldu bitti. İnşallah. Yine çaydanlığıma alışmışım canlarım. Oraya hemen sıcak suyumu koyuyorum. Kettle'da ısıtmıyorum ben. Sıcak suyu. Alıştım öyle. Evet canlarım, bunu sos da kullanacağım için ince yapıyorum. Çok kalın doğramıyorum yani. Ben kalın doğrasam da olurdu da. Bir kere başladım öyle. Aklım pilava gitti. Pilavdakileri ince doğrayacağım ya, bir an onun malzemesini doğruyorum gibi geldi bana. O yüzden evet canlarım, ben biliyorsunuz tabii ki bilmeyeniniz de vardır. Böyle mırıldanmayı seviyorum. Yani ne kadar doğrudur artık bilmiyorum. O Allah'ın işi. Allah'ım inşallah hatalarımızı, günahlarımızı affetsin. Araştırdım, günah yok diye biliyorum. Peygamberimizin zamanında da hani kadınlara tekne eğlence bir izin vermiş Peygamberimiz işte o zaman. Araştırdım, böyle bir şeyler çıktı. İçim rahat o yüzden biraz arkadaşlarım. Varsa da bir şey Allah'ım affetsin inşallah.
Dedemin, rahmetli dedem rahmet istedi demek benden. Allah'ım tüm ölmüşlerimize de bayramlar yaklaşıyor, kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Hepimizin, tüm ölmüşlerimiz inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Yani arkadaşlar bence videomu izlerken de ölmüşlerimize birer Fatiha okursanız inşallah bayramdan önce yayınlarım. Çok makbule geçer. Onları sevindiririz. Ölmüş hele nesli tükenmiş, bize de bir Fatiha yok mu diyenlere de inşallah gider canlar. Okursanız sevabı girersiniz canlarım. Hiçbir şey kaybetmeyiz. Biz okuyalım, bize de okuyanlar bulunur inşallah. Kurban oldum Allah. Dedemin bir şarkısı vardı. Onu mırıldanacağım. Bayram gelmiş neyime, anam anam garibim. Kan damlar yüreğime, anam anam garibim. Yaralarım sızlıyor, anam anam garibim. Doktor benim neyime, anam anam garibim. Ah, mekanın cennet olsun dedem benim. Allah'ım affetsin inşallah. Çok duygulandım şu anda. Gezerken bağda bayırda arkadaşlar. Yanımda ben, çok severdi beni. Elimden tutar, gezerdi. Söylerdi bunu. Mekanın cennet olsun dedem. Hay Allah. Tüm ölmüşlerimize Rabbim rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Geceler yarim oldu, anam anam garibim.
Ağlamak kârım oldu. Anam, anam garibim. Ağlamak kârım oldu. Anam, anam garibim. Her dertten yıkılmazdım. Anam, anam garibim. Sebebin zalim oldu. Anam, anam garibim. Sebebin zalim oldu. Anam, anam garibim. Ya, ya. Mekanın cennet olsun. Dedem benim. Allah'ım affetsin inşallah. Evet canlar, hepimizin dedelerine Allah'ım rahmet eylesin, mekanları cennet olsun tekrardan. Dedelerimiz, babalarımız, analarımız. Gerçi anam babam hayatta inşallah, Allah'ım gecinden versin. Ölmüşlerimize de Allah'ım gani gani rahmet eylesin canlar. Evet canlarım, istek üzerine patlıcan da kızarttım. Patlıcan istediler. Yoğun ve istek. Benim bir tane kız var. Evin müdürü diyorum artık ona ben. Evet, şöyle de bir de patlıcan attım içine canlarım. Köftelerim burada. Şöyle bir de sosunu yapacağım. Tamamdır canlar bu iş. Canlarım, pul biber atıyorum. Tavama azıcık bir yağ koydum yine. Pul biber attım. Kimyon attım. Köftemde de var kimyon. Sarımsak köftemde bol var diye atmadım canlar ama yine bir iki tane atmayı düşünüyorum. Bir iki tanecik de sarımsak atıyorum canlarım.
Kızartma yaptığım için az da olsa hani yağını o yüzden çok az koydum. Doğal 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 halimle arkadaşlar size yaptığım yemeklerimi gösteriyorum canlarım. Ben de her şeye göz kararı. Evet canlarım. Sosum biraz kameramıza kaldı galiba ama yine de anlatıyorum buradan işte. İlk defa sosuma soğuk su koydum. Şimdi sıcak su ilave ediyorum. Bu şekilde. Kaynamış su. Şöyle yemeğimi de alıp buraya koyuyorum. Canlar. Fırın tadı gibi yani olabiliyor yani. Tabii fırının ayrı bir şey olur ya. Ama bu da böyle hafif kızartıp yaparsan hani bu da çok güzel oluyor. Canlar. Evet canlarım. Bu şekilde kendi kapağını örteceğim. Şimdi evet canlarım, şöyle tereyağım var. Soğanlarım kavruluyor. Ne yapıyordum? Domatesli bulgur pilavı, bol soğanım var. Biberlerim var, kapyam ve yeşil biber. Bol salça koyacağım. Belki domates püresi de açabilirim, evet güzel olur bence. Bir tane melemenlikten açayım içine. Evet canım, soğanlarım kavruldu. Biberlerimi atıyorum. Evet canlarım, biraz salça koyacağım tabii. Şöyle. O da kavrulsun. Yeter. Domates sosu daha çok koyacağım. Açtım domatesini, menemenlerini. Evet canlarım. Sosumu da katayım dedim arkadaşlar hepsinin içine. Şöyle bir homojen olsun. Hep beraber bir pişsin şöyle. Sonra bulgurunu atacağım. Bu seferlik öyle yapacağım. Sanki daha lezzetli olur gibisine geldi bana. Canlar, nane de attım içine. Pul biber, nane. Denemenizi isterim yani naneyi de.
Bulgurum bayağıdır arkadaşlar ıslatmıştım. Yıkadım, ıslattım. Beklettim onu. Şişti. Şöyle yaptım mı? Hep dökülmedi. Evet canlarım, pilavım güzel oldu. Kısayım altını. Buna canlar benim. Canlarım, değerli YouTube ailem. Allah razı olsun hepinizden tekrardan. Buna tavuk, kuşbaşı tavuk kavurup koyabilirdiniz. Sosuna yani o biberlerle beraber de karıştırabilirdiniz. Ya da kuşbaşı siyah et, kırmızı et yani de koyabilirdiniz. Mis. Benim pilavım hazır arkadaşlarım. Birazcık da şeker koydum. Ve bu da yemeğim. Siyahlıklar, patlıcanları ala ala soymuştum. Öyle canlar. Bu şekilde yemeklerim. Çorbam dün akşamdan mercimek çorbam var canlarım benim. Evet arkadaşlar, benim yemek doğal halimiz bu. Doğal halimi size çekiyorum her zaman için canlar. Belki bir tane bir kattığım bir şey de size bir fikir olabilir. Her şey, herkes her şeyi biliyor canlarım. Sakın kimseye akıl vermek gibi bir niyetim yok. Canlarım benim. Malzeme olduktan sonra, içinden geldikten sonra insan sevgisini kata kata her şeyi yapabilir. Her şey elimizden gelir. Biz her şeyi başarabiliriz yani. Kadınlarımız gibi yok yani. Kadınlarımızı gerçekten değer verelim. Kadınlarımızı koruyalım. Kadınlarımız candır ya. Onlar olmayınca olmaz. Kadınlar olmayınca erkek bir yere sığamaz. Erkek kardeşlerim, abilerim, sizlere sesleniyorum. Kadınlarınızın kıymetini, değerini bilin. Size yok yerden yemekler çıkarabilirler. Tabii kadın. Kadın var, kadıncık var. Onu da söylemeden geçemem yani. Kadın deyip de her kadını da korumam. Yani bazıları var dört dörtlük rahatını bırakıyor, geçim yapmıyor. Mesela neler var yani, oralara girmeyelim. Evet canlarım. Bugünlük benim bu kadar. Böyle köfteli patates, bir de patlıcan ekledik sonra. Müdürün isteği üzerine. <laughs> Müdür kızımın. Evimin müdürü. Bir de mercimek çorbam var söylemiştim. Bir de salata yapacağız canlarım. Bir de yazdan yaptığım kompostom var. Kavanoz açtım. Bir tane kompostu kavanoz açtım şimdi. Bir tane de melemen açtım. Hep yazdan hazır bunlar işte. Yaparsan eline alırsın. Evet canlarım benim. Bize afiyet olsun. Sizlere de afiyetler olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. İyilikte buluşmak üzere. Allah'ım hepimizi, hepinizi mutlu etsin inşallah. Sağlıklı günler nasip etsin. Hayırlı iyi günlerde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.